Evet, test iki kazanım iki. Türkiye'nin ilişkide olduğu ekonomik bölge ve kuruluşları tanır. Türkiye ekonomik ilişkileri geliştirmek amacıyla birçok kuruluşla işbirliği yapmaktadır. Bu işbirliği ülkemize ekonomik fayda sağlamakta ve ülkemize yeni pazarlar açılmasını kolaylaştırmaktadır. Bu kuruluşlar ülkeler arasındaki ekonomi, bilim, ticaret, eğitim, teknik, politik, kültürel ve siyasi konularda işbirliği geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Buna göre uluslararası işbirliğinin ekonomik fayda sağladığına, tabi şurada vurgulandığı için doğrudur. Ülkemizin uluslararası alanda aktif rol oynadığına, e, tabi ülkemiz ilişkilerini geliştirmek amacıyla birçok kuruluşa üye olması ikinci öncülü doğrular. Ülkemizin tüm ekonomik kuruluşlara üye olduğu vurgulanmamıştır arkadaşlar. Tüm ekonomik kuruluşlara üye olmamıştır ülkemiz. Mesela Avrupa Birliği. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar, verilen gelişmeler aşağıdaki ekonomik kuruluşlardan hangisiyle ilgilidir demiş sorumuzda. Ee, Türkiye hem gelişmiş hem gelişmekte olan en büyük ülkeleri kapsayan temsil niteliği yüksek yapısıyla bu kuruluşun çalışmasına aktif katkı sağlıyor. bir Aralık iki bin on dörtte dönem başkanlığı yapmışız. Dünya ekonomisinin yüzde doksanını, ticaretin yüzde seksenini ve nüfusun üçte iki, ikide üçünü, üçte ikisini daha doğrusu temsil etmektedir arkadaşlar. Dönem başkanlığı sırasında yıl boyunca gerçekleşen toplantılar ve Antalya Liderler Zirvesi ülkemizin üstlendiği en büyük çaplı organizasyondan birisi olmuştur. Bu da arkadaşlar gelişmekte, gelişmiş yirmi ülke yani A seçeneğiyle ilgilidir diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, coğrafi konum itibariyle ülkemiz kara komşuları olduğu gibi yakın deniz komşuları da vardır. Buna göre tabloda verilen ülkelerden hangileri ülkemizin kara komşuları olduğu söylenemez. Arkadaşlar Rusya e, kara komşumuz değil. Suriye kara komşumuz, Gürcistan kara komşumuz, Rusya ve Romanya kara komşumuz değil. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı e, C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, ülkemizin TANAP gibi bir projeye öncülük yapması aşağıdakilerin hangisine yol açtığı söylenemez. Şimdi bu bir doğalgaz boru hattı projesi arkadaşlar. E, bu tabii ülkemizin ekonomik gelirlerinin artmasına e, yol açar. E, ülkemizin e, tabii toprakları üzerinden geçtiği için uluslararası alandaki önemini de arttırır. E, diğer taraftan kendimize e, buradan doğalgaz ihtiyacımızı karşıladığımız için enerji ihtiyacımızın da karşılanmasına yol açar. Ama yeraltı kaynakları rezervlerin çeşitlenmesi söz konusu değil. Çünkü e, zaten yer altında olan bir kaynak bir boru hattı projesiyle yer altındaki kaynak çeşitlenir mi? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Beşinci soru, dört tane öğrenci ifadesi var. Öğrencilerin hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Ee, arkadaşlar şimdi burada ülkemiz petrol ve doğalgaz rezervlerinin dörtte üçüne sahiptir ifadesi yanlıştır. Çünkü ülkemiz petrol ve doğalgaz rezervleri bakımından fakir bir ülkedir. Dolayısıyla Cihan yanlış bilgi vermiştir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Akdeniz için Birlik Kuruluşu Avrupa Akdeniz bölgesinde barış, istikrarı, güvenliği ve ortak ekonomik işbirliği sağlama amacıyla kurulmuştur. Doğrudur. Komşu ülkelerle ihracatımızın ağırlığı makine ve makine aksamı, inşaat ve yapı malzemeleri, tekstil ürünleri, işlenmiş tarımsal ürünler ve gıda maddeleri oluşturmaktadır. Doğrudur. Komşularımızdan petrol ve petrol ürünleri yanında çeşitli tarımsal ürünler, ham maddeler ve yarım mamul maddeler ithal etmekteyiz. Doğrudur arkadaşlar. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Altıncı soru, Merkez İstanbul'da bulunan kuruluş Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler ülkelerin potansiyellerinden, coğrafi yakınlıklarından, ekonomilerinden üye ülkelerin faydalanması sağlamak amacıyla kurulmuştur. Kuruluşa üye olan devletlerin aralarındaki ikili ve çok taraflı ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkileri geliştirerek Karadeniz Havzası'nın barış, bir istikrar ve refah bölgesi olmasını temin etmek kuruluşun temel politikasıdır. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin oluşturduğu ve bu amaçlar doğrultusunda oluşturduğu kuruluşun adı K E I'dir arkadaşlar. Yani Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada verilen bilgiler ile ilgili olduğu uluslararası kuruluş aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru bir şekilde eşleştirilmiştir demiş sorumuzda. E, amacı Karadeniz, Kafkasya ve Orta Asya'da uluslararası ulaşımı geliştirmeyi ve siyasi ekonomik ilerlemeyi hedefleyen hükümetler arası bir programdır. Üye ülkeler Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Romanya, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna'dır arkadaşlar. Bu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı E İ T ile ilgilidir. Ee, özür dilerim. E, Trakeka ile ilgilidir. Dolayısıyla biri C ile eşleştiriyoruz. Amacı Avrupa Akdeniz bölgesinde barış, istikrarı, güvenliği ve ortak ekonomik işbirliğini sağlamaktır. Bu da e, Akdeniz İşbirliği Teşkilatı ile ilgilidir. Üye ülkelerin kalkınmasına katkıda bulunmayı hedefleyen kurucu üyeleri Türkiye, İran, Pakistan olan Teşkilatı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı A seçeneği ile ilgilidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. sekizinci sorumuz, gelişen sekiz ülke D sekiz işbirliği Türkiye'nin daveti üzerine on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da yapılan Devlet ve Hükümet Başkanlığı zirvesinde resmen kurulmuştur. Temel amaçları ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini geliştirmesine yönelik bir oluşum olan D sekizin üye ülkelerin nüfuslarının çoğunluğu Müslüman insanlardan oluşmaktadır diyor. Ee, çoğu Müslümanlardan oluşuyorsa burada Ermenistan'ın söz konusu olduğunu e, söyleyemeyiz sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan e, Gürcistan'ın da e, D sekize üye olan ülkelerden biri değildir. Çünkü e, yani burada şuradan yola çıkarak bakabilirsiniz. Ermenistan ve Gürcistan nüfusun çoğu Hristiyandır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktır.